Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Bunu Oflu'ya söylüyorum. Bu da var hayatta, bil, tabiattır. Derim, yiyilmez ki, lokum gibidir. Doyulmaz ki, doyulmaz tadına, bal gibidir. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. Yorgun düşer beden, nefis doymuyor. Yaratılmış canlı ölüm tatıyor. Vardır, hakikattır, tabiattır. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. Gökçeoğlu yazar her tellerinden. Dert attım içime, kimse bilmesin. Gözler dolar ağlar onun aşkına. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın Oflu. Ve Ardahan Kalesi'nde bu çekimi yapıyorum. Arkamda Kura Nehri, Ardahan'dayım. Ardahan görünüyor arkamda. Ve herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Oflu'ya da öpücük gönderiyorum.